Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ey duam, uç şimdi avuçlarımdan, eğer derdi olan varsa dermanı için, hasta olan varsa şifası için, sıkıntısı olan varsa ferahlığı için, duası olan varsa kabulü için, tevbesi olan varsa affı için, borcu olan varsa ödemesi için, düşkünü varsa kalkması için, hayra niyeti varsa amel etmesi için, sevdiği varsa kavuşması için. Hadi uç duam şu yeni başlayan gün aşkına, çalınmadık kalp bırakma. Yüce Allah'ım tüm kardeşlerimizin hayırlı olan duasını kabul etsin. Allah'ım fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırım. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım. Allah'ım beni iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle. Allah'ım bugünün yüzü suyu hürmetine, Arafat'ta ve Kabe'de yapılan duaların yüzü suyu hürmetine, her kulunun ne dileği varsa hakkında hayırlısıyla eğer kabul eyle ya Rabbi. Ey Rahmanur Rahim, Celal ve İkram sahibi, Hayyu Kayyum olan Allah'ım, nimetinin zevalinden, afiyetinin değişmesinden, azabının ansızın gelip çatmasından ve her türlü gazabından sana sığınıyorum. Allah'ım son nefesimizde bize kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Hoş geldin, sefa geldin ey sabah ve ey yeni gün. Merhaba ey mutlu vakit ve saat. Merhaba ey Allah'ın katip ve şahit meleği. Şu söylediklerimizi bizim için yaz. Allah'a iman etmiş, ona kavuşmaya inanmış ve delillerini itiraf ve kabul etmiş. İlah olma noktasında onun dışındakileri inkar etmiş ve Allah'a tevekkül etmiş olarak sabahladık. Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini, arşını taşıyan melekleri şahit tutarak kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, tek olup ortağı olmayan Allah olduğuna şahitlikte bulunuyoruz. Allah'ım hiç şüphesiz biz nefsimize zulmettik, sen bizim büyük ve küçük günahlarımızı bağışla. Çünkü onları senden başkası bağışlayamaz. Bizi huyların en güzellerine götür, çünkü onlara senden başka götürecek kimse yoktur. Allah'ım yüzlerimizi senden gelen bir haya duygusuyla, kalplerimizi senden gelen bir sevinçle doldur. Allah'ım bizi cömert ve karşılıksız veren eyle, cimri, yerinde sayıp ilerlemeyen, söz götürüp getiren, kendini beğenen ve arayı bozan eyleme. Allah'ım oburluktan, kıtlıktan, haddini aşmaktan, geçim sıkıntısından, kötü zandan, sarhoş edici içkilerden, bolluk içinde oyalanmaktan, şerirlikten, zan ile hükmetmekten, karanlık fitnelerden ve geçim darlığından sana sığınırım. Allah'ım bugünümüzün başını hayır ve iyilik, ortasını kurtuluş, sonunu ise başarı eyle. Onu bizim için saadet, şehadet, tevbe, bağışlanma ve iman ile neticelendir.
Allah'ım bugünün başlangıcını rahmet, ortasını fani ve günahlı şeylerden uzaklık, sonunu ise lütuf ve ikram eyle. Allah'ım bize geçimin en genişini, ömrün en mutlusunu, rızkın en bol olanını ihsan et. Allah'ım affınla bizi bağışla, fazl ve kereminle bize karşı yumuşaklıkla muamele et. Allah'ım bize nimet olarak verdiklerinin şükrünü yapmamıza nasip eyle. Allah'ım ağlamayan gözden, ürpermeyen kalpten, huşu duymayan gönülden, kabul edilmeyen duadan, fayda vermeyen ilimden, dinlenilmeyen sözden, doymayan nefisten, küçük bir yardımı insanlardan esirgemeyi hoş karşılamaktan sana sığınırım. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, ne güzel dost ve ne güzel yardımcıdır. Bizi bağışlamanı diliyoruz ey Rabbimiz, dönüş yalnız sanadır. Ey hayat veren Allah'ım, dünya ve ahirette sıhhat ve afiyetle bizi hoş ve temiz bir hayatla yaşat. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, ey Rabbimiz, bu duayı bizden kabul eyle. Şüphesiz sen her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilensin. Allah'ım işlediğim günahların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetlerini itiraf ederim, günahımı da itiraf ederim. Beni affet, çünkü günahları ancak sen affedersin. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görülmez kazadan ve düşmanları sevindirecek musibetlerden sana sığınırım. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, ne güzel dost ve ne güzel yardımcıdır. Bizi bağışlamanı diliyoruz ey Rabbimiz, dönüş yalnız sanadır. Ey hayat veren Allah'ım, dünya ve ahirette sıhhatli ve afiyetli bizi hoş ve temiz bir hayatla yaşat. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, ey Rabbimiz, bu duayı bizden kabul eyle. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz, hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana yöneltiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Yüce Allah'ın ismiyle hareket ederim. O Yüce Allah ki onun mübarek ismiyle hareket edildiği zaman, onun ismi söylendiği vakit yerde ve gökte hiçbir şey okuyana zarar veremez. O Yüce Allah her şeyi en iyi işiten ve en mükemmel bir şekilde bilendir. Cennet kapılarının sonuna kadar açılıp Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadi gir dendiğinde vallahi ümmetim olmadan girmem diyecek olan Resulün sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bizi ona layık bir ümmet eyle ya Rabbi.
Allah'ım hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a özgüdür. Allah'ım sana gösterişten uzak, kendisinde feyiz ve bereket olan bir şükürle hamd ederiz. Rabbimiz sana senin sevdiğin ve senin razı olduğun, senin zatına ve yüceliğine layık olan gökleri, yeri ve bunların arasını dolduranların sayısınca hamd ederiz. Rabbimiz sana senin dilediğin şeylerin sayısınca hamd ederiz. Rabbimiz sana senin bilinen ve bilinmeyen nimetlerin sayısınca hamd ederiz. Rabbimiz sana ilminin kuşattıklarının sayısınca hamd ederiz. Allah'ım bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden, müttaki, muvahhid, mücahit olan güzel kullarından eyle. Bizi cihad edenlerden eyle, şehit olanlardan eyle. Bizi huzurundan boş çevirme, lütfunu nail olanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle. Sonumuzu hayır eyle. Kulluk edenlerden, affına erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle. Allah'ım kalplerimizi güzel eyle. Özlerimizin üzerindeki kötü duygu, temayül ve ihtirasları soy. Diğer insanların akıllarının da bizim akıllarımızda gerisinde kalan ve seninle aramızda bulunan akıllarımızı tasfiye et, arıt. Allah'ım beni herkesten müstağni kıl, senin gayrı her şey, şeyden ve herkesten müstağni kıl. Senden başka hiçbir şeye muhtaç olmayayım. Allah'ım kerem, ihsan, cömertlik senin belli başlı sıfatlarındandır. Biz ise senin kullarınız. Bize kereminle, ihsanınla, cömertliğinle muamele et. Bu vasıflarından bize de ver. Allah'ım bizi sana itaat halinde yaşat. Bizi sana itaat edenlerle haşr eyle. Allah'ım senden af diliyoruz, gufran diliyoruz, günahlarımızı örtmeni diliyoruz. Günahlarımız sebebiyle bizi cezalandırmaktan vazgeçmeni diliyoruz. Bize tövbe nasip etmeni diliyoruz. Sen günah ve ayıplarımızı örten perdeli, perdeleri yırtma. Bizi günahlarımız sebebiyle muhafaza etme. Ya Allah, Ya Kerim, sen buyuruyorsun ki o kullarının tövbesini kabul eden, kötü hareketlerini bağışlayan, ne işlerseniz bilendir. Ya Rabbi bize tövbe nasip et, tövbelerimizi kabul et. Günahlarımızı bağışla. Allah'ım fakirlikten, azlıktan, zilletten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan, Kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ben senin tek başına Rab olduğuna, ortağın bulunmadığına şahidim. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ben Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senin kulun ve elçin olduğuna şahidim. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ben bütün kulların kardeş olduğuna şahidim. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahiretin her anında sana adanmış kullardan eyle. Ey celal ve ikram sahibi! Allah'ım, kuşkusuz ben nefsime çok zulmettiğim ve senden başka günahları bağışlayacak kimse yok. Beni katından bir mağfiretle bağışla, bana merhamet et eyle. Kuşkusuz sen çok bağışlayan ve çok esirgeyip merhamet edensin. Allah'ım, kuşkusuz ben senden iffet, dünyamda, dinimde, ailemde ve malımda afiyet isterim. Allah'ım, kusurumu ört, korkumu gider ve beni önümden ve arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden muhafaza eyle. Alt tarafından suikasta uğramaktan sana sığınırım. Sen bizlere muhafaza eyle ya Rabbi, günahlarımızı affeyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.